Komisyon şaşırdı, sabrımızı taşırdı. Komisyon şaşırdı, sabrımızı taşırdı. Sermaye defol, bu topraklar bizim.
Kamuoyunun ve bilim insanların görüşleri dikkate alınmadan şirketler tarafından siparişle hazırlatılıp AKP milletvekillerine okutuldu. İmzası bulunan AKP milletvekilleri önlerindeki maddeleri bile okuyamadılar. Unutmayalım ki bu topraklar yalnızca bugünün değil, gelecek nesillerin de emanetidir. Bu yasa tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na geldiğinde biz Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu olarak hem şehrimizde hem de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde bütün itirazlarımızı yüksek sesle dillendireceğiz. Bu bir ekokırım ve ekoyıkım projesidir. Tamamen enerji ve maden şirketlerine hizmet etmektedir. AKP iktidarı ve milletvekilleri bu yasa tasarısını derhal geri çekmeliler. Doğanın ve yaşam alanlarımızın sesi olmak, tüm halkımızı mücadeleye, ilgili teklife karşı yüksek sesle ses vermeye çağırıyoruz. Sermayenin talanına karşı omuz omuza.
Maden yasası geri çekilsin. Maden yasası geri çekilsin.
Şirketler ve holdingler topraklarımıza çökmek istiyor. Sularımızı zehirleyerek yaşam alanlarımızı yok etmek istiyor. Alpagut ve Ada ve ülkemizin hiçbir yerinde siyanürle madeni topraklarımıza çökülmesini, sularımızın kirletilmesini ve zehirlenmesini istemiyoruz. Hayatımızı devam ettirmek istiyoruz. AKP iktidarının beslediği şirketler tarafından yağma